İyi akşamlar dostlar. Günün son videosuna hoş geldiniz. Suriye'deki son olaylara bakalım. Daha sonrasında diğer haberlerle karşınızda olacağız. Halep kırsalında Türk üssümüzün yakınına kara bombardımanı yapılıyor. Esad rejiminin saldırması sonrasında burada yangının çıktığı yönünde haberler paylaşılmış. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından Halep kırsalında Türk üssümüzün çevresinin vurulduğu belirtiliyor. Haberi görmektesiniz. Halep kırsalında Kalitbin kasabasında Türk üssü yakınına top mermisinin düşmesi sonrasında çevre topraklarda yangınların çıktığı belirtiliyor. Daha sonrasında ise Türk topçularımız, ordumuz Tel Rifat'ta Tel Rifat şehir merkezine konuşlanan teröristleri vururken yine Tel Rifat'ın çevre bölgeleri de vurulmuş durumda. Ardından Suriye'nin güneyinde dostlar, geçen günlerden beri İran'a karşı protestoların arttığı Suveyda bölgesinde Dürziler Esad ve İran'a karşı savaşmak için ayaklandıklarını duyurdu. Yaklaşık 4 şehirde kontrol noktaları kuran Dürziler Esad rejiminin bu bölgeye girmesini istemiyor. Olayla ilgili Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde haberi görmektesiniz. Dürziler ayaklanmış durumda. Suveyda'da çatışmalarda ölü ve yaralılar var. Haysiyet Hareketi Esad rejimine bağlı askeri güvenliğe bağlı bazı grupları takip ederken Esad karargahını kontrol ettikleri belirtiliyor. Suriye rejiminin bir karargahının da yakıldığı haberi paylaşılmış. Suveyda'da Haysiyet Adamları Hareketi kendisi Salim kasabasında Şafak Kuvvetleri karargahının kontrolünü ele geçiriyor. Burada dostlar bir İHA'nın düşürüldüğü haberi de paylaşılmış. Bölgenin üzerinde uçan insansız hava aracının düşürüldüğüne dair bilgi paylaşılırken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynaklarına göre rejim güçleriyle birlikte askeri güvenliğe bağlı silahlı grupların yine Şaba kentinde 5 genci tutuklamasının ardından Suveyda kentinde tansiyonun bugün itibariyle tekrardan yükseldiği, Suveyda vilayetinde tansiyonun yükselmesinden sonra olayların çıktığı belirtiliyor. Burada dostlar yerel grupların seferberliğine tanık oluyoruz. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yine 2 gün önce 24 Temmuz'da Suveyda'da İran'a karşı yapılan gösterilerden de bahsetmişti. Özellikle Dürzilerin ayaklandığı yönünde haberler servis ediliyor. Bunun dışında neler oluyor derseniz dostlar, Suriye Esad rejimi Savunma Bakanlığı yeni görüntüler yayınlıyor. Esad rejimi ordusunun Rus Silahlı Kuvvetleri ile 25. Tümen arasındaki tatbikata katıldığı belirtiliyor. Yapılan tatbikattan görüntüler görmektesiniz. Bizzat dostlar Esad rejimi Savunma Bakanlığı şu cümleleri kullanıyor. Suriye ve Rus dost ordular arasında çeşitli muharebe türleri ve çeşitli koşullardaki koordinasyonda işbirliği ve ortak eğitim çerçevesinde an itibariyle koordine bir plana uygun olarak tatbikata başlandı. Rus eğitimcilerle işbirliği içerisinde tam saha ekipmanıyla savaş uçaklarından birkaç etapta gece paraşütle atlama yapıldı. Her zaman ve her yerde Esad ordusu kendine verilebilecek her türlü görevi yerine getirdi şeklinde.
Kendilerini kandırmaya devam ederken Mehmetçiğimiz ise geçtiğimiz günlerde Rusların İdlib'in batısında Cideyde köyüne düzenlediği hava saldırısında 5 çocuğunu kaybeden acılı aileyi ziyaret ediyor dostlar. Suveyda'da gerginliğin tırmandığını söylemiştik. Askeri güvenliğin kontrol noktaları konusunda uyardığı belirtiliyor. Bu haberler bu şekilde dostlar. Yine Azerbaycanlı gazeteci Aşirov şunu paylaşıyor. Azerbaycan Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Enver Efendiyev, kendisi Tugay Komutanı Albay Vugar İspandairov'la beraber Kelbecer bölgesinde mayına bastı. Resmi olmayan haberlere göre Tugay Komutanı'nın durumu ciddi, Teğmen ve Enver'in durumu ise hafif yaralı şeklinde paylaşım yapılıyor. Kazakistan Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı ise şu paylaşımı yapıyor. Zitegen garnizonunda Hava Savunma Kuvvetleri askeri birimlerine görevlendirilmiş subaylar eğitim alıyor. İleri eğitim kursu bağlamında görüntüler paylaşılmış. Bunun dışında dostlar, Suriye'de teröristlere destek veren bazı aşiretlerde Haseke kırsalında toplanırken PKK'nın işgalindeki bölgelerde ülkemizin operasyonuna karşı açıklama yayınladıkları belirtiliyor. Suriye Geçici Hükümeti ve Orta Doğu Araştırmaları Merkezi Orsam İşbirliği ile Suriye Milli Ordusu'na yönelik Suriye'de terörden arındırılan güvenli bölgelerde verilecek olan Uluslararası İnsancıl Hukuk Eğitimi Gaziantep'teki açılış programı ile başlatılmış oldu. İran ve Türkiye arasında elektrik işbirliği konusunda anlaşmanın sağlandığı duyuruldu. İran Enerji Bakanı Ali Ekber, iki komşu ülke İran ve Türkiye'nin elektrik alanında işbirliğini arttırmak için gerekli altyapıyı inşa etme konusunda anlaştığını söylüyor. Bugün dostlar, Middle East News'e göre Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde halkın ayaklandığı, terör örgütü DAEŞ'e karşı mücadele etmeyen Birleşmiş Milletler yerine Rus ordusunun bölgeye gelmesini istediği yönünde haberler paylaşılmış. Halk Wagner grubunu istiyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden görüntüler görmektesiniz ki bilindiği gibi dün Rusya Dışişleri Bakanı'nın bu Afrika ülkesini ziyaret ettiğini de hatırlatalım. Dolayısıyla bu ziyaretten bir gün sonra protestocular DAEŞ'li teröristlere müdahale edilmediği gerekçesiyle Birleşmiş Milletler askerlerinin bir an önce bölgeden ayrılması gerektiğini söylüyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin veya Rus Wagner paralı askerlerinin bölgeye gelmesi konusunda halkın talebi olduğu yönünde ilginç bir haber aktarılıyor. Diğer haber dostlar, bir Türk şirketiyle Cezayir Enerji Bakanlığı arasında anlaşmanın imzalandığı duyuruldu. Buradan da haber aktarılıyor. Türkiye Cezayir'deki önemli yatırımlara devam ederken bir şirketin Cezayir Enerji Bakanlığı'yla Cezayir'in Tebasa kentinde demir çelik üretim ve işleme tesisi kurulumu için anlaşma imzaladığı duyuruldu. Başkent Cezayir'de Enerji Bakanlığı'na bağlı Cezayir Madenler Kurumu Genel Merkezi'nde imza töreni düzenleniyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış.
Yine Ankara'da Nijer Vakıflar Yüksek İdaresi Heyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü ziyaret ediyor. Eski Nijer Başbakanı ve İslam İşbirliği Genel Sekreteri Hamit Algabid'in başkanlık ettiği Nijer Vakıflar Yüksek İdaresi Heyeti'nin Vakıflar Genel Müdürü Burhan Ersoy'u ziyaret ettiği duyuruldu. Buradan da haber aktarılıyor. Diğer haber dostlar, Muhammed Bin Selman'ın Yunanistan'ı ziyaret ettiğini 3 videodur aktarıyoruz. Saat 19'da başlayan görüşmeler devam ediyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Yine hatırlatma yapalım. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un bugün Uganda'yı ziyaret ettiğini de hatırlatalım. Diğer haber dostlar, Military Watch'ta şu şekilde bir haber servis ediliyor. Çin, Rusya'yı %543'ten daha fazla bir dizi HIMARS'ın kopyasıyla silahlandırabilir. Bilindiği gibi Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya HIMARS yollamış ve bu sayede Rusya ciddi kayıp vermişti. Çin'in de Rusya'ya yeni silahlar vereceği belirtilirken HIMARS'ı kopyalayan Çin'in analog sistemi buraya verebileceği belirtiliyor. Rus ordusu gerekirse 500 kilometreye kadar menzile sahip ultra menzilli çok namlu roket atarı Çin'den alabilir ifadesi kullanılmış. Batı'da Rusya'ya yönelik ambargo devam ederken Rusya Çin'den silah satın almayı düşünüyor ki aslında günümüzde şunu söyleyelim. Çin ve Hindistan Rusya'nın en çok silah satın aldığı değil sattığı ülkeler, bunu da hatırlatalım. Fakat günümüzde Çin kendi silahlarını üretmeye başlamış durumda. HIMARS'ın Çin versiyonunun 500 kilometre menzile sahip olduğu belirtilirken oldukça etkili olduğu da ifade ediliyor.